Arkadaşlar merhabalar. Son dönemde Türkiye'de en çok tartışılan, konuşulan konuların başında ya da eleştirilen konuların başında İsrail'in Türkiye'ye karşı bir hamle yapıp yapamayacağı. Yani İsrail'in Türkiye'ye saldırabileceği konuşulup tartışılıyor. Nereden çıktı bu tartışmalar? Devleti yöneten Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan açık net şekilde iki kez üst üste dedi ki Orta Doğu'daki bu savaşın hedefi, yani İsrail'in asıl amacı Türkiye ve Türkiye'ye karşı İsrail tehdidi yaklaşıyor. Şimdi devleti yöneten Cumhurbaşkanı bunu söylüyor. Mutlaka elinde bilgi, belge, istihbarat var. Ve bunun ardından Sayın Devlet Bahçeli açık net şekilde aynı şeyi söyledi ve özellikle içerideki cepheyi güçlendirmek adına bir takım adımlar attılar ve atmaya da devam ediyorlar. Şimdi ben bugün size Suriye'de çok ilginç şeyler olduğunu anlatacağım. Bakmayın, Türkiye'de televizyonlar, gazeteler boş işlerle uğraşıyor. Net söylüyorum. Gerçek gündemi bizlerle saklıyor. Oysa Suriye'de enteresan gelişmeler var. Özellikle Rusya ile İsrail arasında önemli diyaloglar var, gerçekler var, konuşmalar var. Hep söylerim. Suriye'de Rusya, Amerika ve İsrail anlaştılar. Suriye'nin bölünmesi konusunda anlaştılar. Hep derim. Ve kime ne düşeceği, kime ne düştüğü de zaten belli. Amerika, PKK, YPG terör örgütlerini kanatları altına alıp bir bölgeyi işgal etti. Suriye'nin 3'te 1'ini işgal etti. Ve güya efendim tırnak içerisinde Kürt devleti kuracağım adı altında, işte biliyorsunuz birçok isim verdiler. SDG, Suriye Demokratik Güçleri diyorlar. Ama onların biz PKK, YPG terör örgütü olduğunu biliyoruz. Bunu bahane ederek, DAEŞ'i bahane ederek, kendilerinin kurmuş olduğu DAEŞ'i bahane ederek Suriye topraklarını işgal ettiler. Diğer taraftan Rusya savaşın ardından 2015 yılında Esad'ın davetiyle, yani Suriye'yi korumak, üniter yapısını korumak, Esad'a destek olmak adına uluslararası hukuka göre yardım istedi. Esasında mandacılık. Yani şu anda Ruslar Esad'ı korumakla görevli, Suriye'nin topraklarını korumakla görevli. Hakeza İran'ı da çağırdı Esad. Şimdi sonra ne oldu? Tabii ki Rusya Tartus limanına ve Hmeymim üssüne çöktü. Rusların ezelden beri amaçları, hedefleri neydi? Sıcak denizlere inmekti. Deli Petro'dan beri amaçları bu. Peki Tartus limanıyla, Tartus'a çöktü çünkü 99 yıllığına kiraladığı ifade ediliyor. Daha çıkmaz. Yine Hmeymim üssü de aynı şekilde. Düşünün. Ruslar Doğu Akdeniz'e indi. Yani sıcak denizlerle buluştu. Bu amacını gerçekleştirdi. Yani Suriye'de payına düşeni aldı.
Peki İsrail ne yaptı? İsrail de biliyorsunuz daha önce zaten Golan Tepelerini işgal etmişti. Sonra ilhak etti ve en sonunda da Donald Trump ne yaptı? Bu ilhakı, işgali tanıdı. Şimdi demek ki gerek Amerika, gerek Rusya, gerek İsrail haklarına düşen payı Suriye'de aldı. Peki başka ne oldu? Bakın net söylüyorum. Esad'ı da bu Lazkiye civarında bir Nusayri devleti kurmak ve onun başında bulunması kaydıyla Esad'a da onay verdiler. Zaten Türkiye'yi Tonga'ya düşürdükleri yerde bu. Maalesef Türkiye'nin baştan Suriye politikası yanlıştı. Çünkü Suriye konusunda Türkiye'ye dediler ki efendim Orta Doğu'da diktatörler gidecek, demokratik işte insanlar gelecek. Biz burada bir demokratikleşme hareketi yapıyoruz. Size de yarayacak bir durum. Sizin de aranızın iyi olduğu kişiler başa gelecek dedi. Maalesef Türkiye buna kandı. Sayın Ahmet Davutoğlu Orta Doğu uzmanı olarak bu işe balıklama atladı. Sonuç şu: Esad'ı devireceğim diye Türkiye'yi yanlarına çeken, Türkiye'ye gaz veren ülkeler bir anda Esad'ı devirmekten vazgeçti. O kadar göçü nereye gönderdiler? Türkiye'ye gönderdiler. Yani insansızlaştırma projesini hayata geçerek maalesef Türkiye büyük bir gol attılar. Şimdi biliyorsunuz sığınmacılar var, geride almıyorlar. Peki gerçekte ne oluyor? Son dönemde İsrail biliyorsunuz Orta Doğu'yu yeniden dizayn edeceğini açık net şekilde ifade etti. Netanyahu Birleşmiş Milletler kürsüsüne çıktı. Ne yapacaklarını bütün dünya önünde zaten açık net şekilde ifade etti. Ve dedi ki Orta Doğu'yu yeniden dizayn ediyoruz. Peki bu dizaynda Türkiye masa dışı mı kalıyor? Hayır. Türkiye masada var. Hangi konuda? İşte güneyimizdeki Suriye'nin kuzeyinde kuracakları PKK-YPG devleti, terör devleti. Onu söyleyeyim. Şimdi bakın bu konuyla ilgili çok yeni gelişmeler var. Hep dedim ya, bazıları Putin'in küresel düzene karşı savaştığını, İsrail'e karşı zaman zaman açıklamalar yaparak işte Müslümanların efendim gönlünü aldığını ve adeta Putin kahraman ilan ediliyor. Şimdi Putin'in neler yaptığını size anlatacağım tarihleriyle. Yani Orta Doğu'da ne gelişiyor, kim kiminle iş yapıyor, kimin eli kimin cebinde, burada net olarak sizlere ifade edeyim. Son dönemdeki gelişmeleri söylüyorum. Biliyorsunuz İsrail Lübnan'ı harabeye çevirdi. Zaten Gazze'yi tamamen yerle bir etti. Şimdi tanklarını Suriye'ye çevirdi. İki tane tankı Suriye'ye girdi. Orada mevziler kazdılar. Belli ki başka tanklar da gelecek. Yani ne demiştik? Gazze'den sonra, efendim Lübnan'dan sonra sıra Suriye'de. Suriye'de olması demek esasında Türkiye'ye karşı hamlenin yapılacağını da gösteriyor. Söyleyelim bakın.
İsrail tanklarının Suriye'ye girmesiyle birlikte çok ilginçtir. Rusya ve rejim Türkiye'nin kontrol bölgelerine saldırı başlattı. Yani şimdi ve bu yeni değil. Daha önce de ne zaman İsrail Şam'ın kritik noktalarını vursa ki uluslararası Halep Havaalanı'nı vuruyor, Lazkiye Limanı'nı vuruyor, efendim hatta İran'ın oradaki konsolosluğunu, büyükelçiliğini vuruyor. Ama Rusların sesi çıkmıyor ve dolayısıyla da burada her istediğini yapıyor. Bu istediklerini yaptıktan sonra, yani bombardımandan sonra rejim ve Ruslar İdlib'i vurmaya başlıyor. Çok ilginç. Yani İsrail diğer kritik noktaları vururken Ruslarla rejim İsrail'i vuracak yerde Türkiye'nin kontrolündeki bölgeleri vuruyor. Özellikle İdlib'i. Niye İdlib'i vurduklarını söyleyeceğim. Stratejik açıdan çok önemli. Şimdi Türkiye'nin kontrol ettiği, bakın isim de veriyorum. Azez yakınlarındaki iki askeri üssümüz ve Halep'in kuzeyindeki Mercidabık köyü hem Suriye rejimi hem de PKK-YPG terör örgütü tarafından saldırıya uğradı. Öncelikle bakın. Şimdi geçtiğimiz dönemde Sayın Cumhurbaşkanı bundan 2 hafta önce dedi ki Esad'la ülkemin çıkarları gereği oturur tekrar konuşurum. Evet, daha önce eleştirebilirsiniz. Neden işte tükürdüğünü yalıyor, niye bunu diyor. Eğer ülkenin menfaatleri söz konusuysa ve gerçekten demek ki büyük bir planın yaklaştığını gördü ki bunu söylüyor Sayın Erdoğan. Ve Esad da buna sıcak bakıyordu ama Ruslar, yani Türkiye'yi gidin Esad'la görüşün diyen Ruslar esasında ikili oynadı. İran'la birlikte hatta İsrail'le birlikte Esad'ın Türkiye ile masaya oturmasına izin vermediler. Niye vermediklerini söyleyeyim. Şimdi PKK'ya, YPG'ye karşı birlikte savaşacağını söyleyen Esad tam tersini yapıyor. İsrail ülkesini vuruyor ama o PKK, YPG terör örgütüyle birlikte Türkiye'nin kontrol noktalarına saldırıyor. Arkadaşlar, olup biteni derinlemesine, perde arkasını incelemeye varmadan gitmeden bu olaylar hakkında lütfen yorum yapmayın. Yani kuru kuruya Putin sevdası ve kuru kuruya Amerikan sevdacılığı yapmayın. İkisi de aynıdır. İkisi de emperyalisttir. O yüzden hep diyoruz ya, ne ABD ne Rusya, tam bağımsız Türkiye. Şimdi devam edelim. Rejimle PKK, YPG Azez yakınındaki iki askeri üssümüze saldırı düzenlerken Ruslar ne yapıyor? Ruslar da boş durmuyor. Eş zamanlı olarak Ruslar da İdlib'e ağır bombardıman yaptı. Zaman zaman bunu yapıyor. Niye yapıyor biliyor musunuz? İdlib'de şu anda yaklaşık 2,5-3 milyon, bazılarına göre de 4 milyon insan yaşıyor.
Şimdi Türkiye bu bölgeye çok önem veriyor. Niye? Türkiye'ye yakın gruplar var. Evet. Stratejik olarak çıkarlar gereği buradaki insanların burada kalmasını istiyor. Niye? Başımıza yeterince zaten göçmen geldi. Yeterince yanlış yaptık. Türkiye burada yeni bir yanlış, yeni bir hata yapmak istemiyor. Yani İdlib boşaltılırsa kaçacakları yer, gelecekleri yer Türkiye. O kadar insan, 4 milyona yakın insan. Düşünsenize Türkiye geldiğinde Suriye'nin yarısından fazlası Türkiye'ye giriş yapmış olacak. Bu korkunç bir şey. O yüzden devlet bunu mutlaka ama mutlaka önlemek istiyor. Ama bunun karşısında Ruslar da ısrarla İdlib'i bombalıyor. Tabii İsrail'in isteği doğrultusunda. Niye? Çünkü Davut koridorunun açılabilmesi için Afrin ve İdlib onlar için çok önemli. İsrail oradan Davut koridoruna gidecek. Efendim işte orada kuracakları PKK, YPG'nin denize açılacak bir kapısı olacak. Bunların stratejik noktaları da İdlib ve Afrin. O yüzden Türk devleti gitti Afrin'i ne pahasına olursa olsun biliyorsunuz kontrol altına aldı. Şimdi İdlib'i de alacaktı ama uluslararası kamuoyu, tabii söz konusu Türkiye olunca hep birlik ve beraberlik olup üzerimize geliyorlar. Şimdi oraya Ruslar bombardıman yaptılar. Bu gelişmeler üzerine Türk Silahlı Kuvvetleri ve Türkiye boş durmadı elbette. Yani Türkiye'nin oralardan, yani kontrol ettiği bölgelerden çıkması demek Türkiye'nin bekasının tehdit ve tehlikeye girdiği anlamına gelir. O yüzden de devlet bunun farkında. Ha direniyor, onu söyleyeyim. Yani son 2 yıldan beri, 3 yıldan beri Türkiye'nin bu çeşitli isimler altında yapmış olduğu harekatlar gerçekten de onların planlarını boşa çıkardı. Ama işin içerisinde, işin karşısında, bizim karşımızda bakın Amerika'sı da var, Rusya'sı da var, İran'ı da var, İsrail'de zaten var. Bunlar birbirleriyle şey diyor, anlaşıyor. Anlaşmalar var. İsrail'in şimdi Ruslarla nasıl mutabakat yaptığını söyleyeceğim. Devam edelim. Değerli dostlar, biliyorsunuz bak Türk Silahlı Kuvvetleri bu gelişmeden sonra bölgeye çok sayıda tam 15 tırlık lojistik destek malzeme gönderdi ve zırhlı araçlar gönderdi. Asker sayısını artırdı. Çünkü tehdit ve tehlike geliyor. İsrail'in en büyük amacı, Rusya'nın en büyük amacı ve Amerika'nın en büyük amacı Suriye'deki o devletin, devletçiğin, terör devletinin kurulacağı alanları tamamen insansızlaştırmak. O yüzden de beraber çalışıyorlar. Baktığınız zaman Rusya 1947 yılında Filistin'in bölünmesine de onay vermişti. Onay verdi ve İsrail'i ilk tanıyan, saniyeler içerisinde tanıyan bir devlet.
Ve bugün ne diyor Netanyahu? En fazla Yahudinin yaşadığı yer Rusya diyor. Orada en fazla işte efendim İbranice'nin konuşulduğu yer diyor. Gelelim İsrail ile Putin arasında yapılan anlaşmalar. Hani küresel sisteme karşı duruyor. Efendim işte zaman zaman Hamas lehine cümleler kullanıyor. Hatta Hizbullah lehine cümleler kullanıyor. Ama yaptıkları anlaşma, İsrail ile yapmış olduğu mutabakat tam tersini söylüyor. Yani Putin açık net olarak ikiyüzlülük yapıyor. Söyleyeyim. Putin biliyorsunuz 2005 yılında İsrail'i ziyaret etti. Bu ziyaret çok önemliydi. Bu ziyarette İsrail'le Rusya bir mutabakat yaptı. Bir yazılı olmayan anlaşmada anlaştılar. O da işte önümüzdeki dönemde Suriye'nin bölüşülmesi, Suriye'deki iç savaş burada planlandı. Yani Putin burada esasında bilgilendirildi. Sonra 2011 yılında biliyorsunuz Suriye'de iç savaş başladı. Ve iç savaştan sonra Amerika'nın, İsrail'in, İran'ın, Rusya'nın iştahı kabardı. Rusya 2015'te yani Suriye İç Savaşı'ndan 4 yıl sonra Esad tarafından efendim Suriye'ye müdahale etti. Daveti edildi. Bu iç savaşta müdahil oldu. Niye? Sınırları korumak, işte Suriye'nin üniter yapısını korumak ve oradaki Esad'ın tahtını garantiye almak. Geldi, evet, nereyi bombaladı? Orada müthiş bir şekilde ve hunharca oradaki efendim Sünni kesimi ciddi anlamda bombaladılar. Kimle birlikte? İran'la birlikte, Esad'la birlikte. Ve o insanlar nereye geldi? Amerika'da tabii dahil. Nereye geldi? Türkiye'ye geldi. Yani esasında Türkiye'ye gelen sığınmacıları hem Ruslar gönderdi, hem Amerika, İsrail perde arkası ve hem de rejim birlikte yaptılar. Şimdi 2005 yılında dedik ki Putin İsrail'i ziyaret etti. Daha sonra Rusya, İsrail Suriye'de sürtüşmeleri önlemek, daha doğrusu sürtüşme diyor ama çıkarlarını kesiştirmek ya da oradaki haklarını korumak için bir mutabakat imzaladı. 2015 yılında, bakın net söylüyorum. Bu anlaşmanın içerisinde, mutabakatın içerisinde şu vardı. Diyor ki İsrail, Suriye parçalanacak, Suriye bölünmek üzere ve dolayısıyla Suriye'de İran faktörü var. Hamas, Hizbullah ve Suriye'deki İslamcı tırnak içerisinde gruplara karşı İsrail'e operasyon izni verilmesi bu mutabakatta var. Yani hani biz hep soruyoruz ya, İsrail haftada 2 kez 3 kez Şam'ı vuruyor, kritik noktalarına vuruyor. Ruslar hava savunma sistemlerini açmıyor. Şimdi neden açmadıklarını anladınız mı? 2015 yılında yapılan o mutabakat bunda açık ne şekilde var. Diyor ki sen Ruslar diyor ki tamam burayı ben koruyorum ama sen diyor Hizbullah'ı vurursan, sen Hamas'ı vurursan, sen diyor İslamcı grupları vurursan sana ses çıkarmayacağım. Ama esasında öyle değil. Sadece bunları vurmuyor. Ya Halep Uluslararası Havaalanı'nı vuruyor. Ve Lazkiye Limanı, yani Suriye'nin can damarı Lazkiye Limanı'nı vuruyor. Yine bu mutabakatta bakın Esad'ın başta kalması için anlaşıyorlar. <coughs> Çünkü dedim ya Lazkiye civarında Esad'a bir devletçik sözü veriyor. Ve Suriye'nin bölünmesi karşısında Esad'ın tahtının korunacağını net olarak ifade ediyorlar. Anlaşıyorlar. Dikkat edin, son dönemde işte Esad'ın Türkiye ile iletişime geçmesi, Sayın Cumhurbaşkanı'nın çağrısına cevap vermesinden sonra Suriye'deki o kargaşa, kaos artmaya başladı. <coughs> Çok affedersiniz. Ve bu anlaşmaya, yani Esad'ın Türkiye'ye karşı vermiş olduğu cevap hemen ardından İsrail Esad'ın kardeşi Mahir Esad'a yönelik operasyon yaptı. Ve bu operasyonda yaralandığı ifade ediliyor. Devam edelim. Şimdi Rusya ve İsrail 2018'de Suriye'nin güneyinin Şam rejiminin kontrolüne geçmesi için anlaştı. Bakın yani Esad'ın başta kalması için bir anlaşma, bir mutabakat var. Dolayısıyla değerli dostlar, Netanyahu'nun Moskova ziyaretlerinden sonra bu gerçekleşiyor. Yine İsrail 17 Eylül 2018'de Rusya'nın keşif uçağını düşürmesine rağmen Rusya kınamaktan öteye gidemedi. Mutabakata aykırı olmasına rağmen. Ama Türkiye uçağını düşürdüğünde neler yaptığını biliyoruz. Yine 2021'de dönemin İsrail Başbakanı Naftali Bennett Soçi'de Putin'le tam 6 saat baş başa görüştü. Tercüman ise Rus göçmeni eski Sağlık Bakanı'ydı. Putin İran'ın nükleerine de karşı. İsrail Putin'i iktidarda tutmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Yani Suriye'de esasında bizim bildiğimizin tam tersi. Türkiye bu çemberin içerisinde, ateş çemberinin içerisinde ve Putin'in ikiyüzlülüğüyle karşı karşıyayız. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.